Evet arkadaşlar, Burak Fitness'e hoş geldiniz. Yanımda Kadir Hoca var. Yakalamışken hemen sorularımızı soralım dedim abi.
Zoruna kalım abisi.
Abi geçen bir video izledim Güray Aydın. Hani diyor ki supplementlerin etkisi olmaz diyor. Steroid kullanmanız lazım. Hani profesyonelle, profesyonelleşmek istiyorsanız. Abi ben steroid'e karşıyım gerçi de Kadir Hoca'ya da soralım dedim.
Ya siktir git ama.
Ne konu, ne diyor?
Ya olay ben şöyle düzelteyim arkadaşlar. Bu sabah birisi bana Güray Aydın'ın, Doktor Güray Aydın'ın videosunu attı, tamam mı?
Evet. Tamam.
Videoda diyor işte suplementlerden çok bir şey beklemeyin.
Tamam.
Ee, suplementler kim bu ya? Efendim mesela söyleyeyim. Ee, çok etkiyi ancak suplementlerden gör, şey, steroidlerden görürsünüz gibi diye bir laf attı. Ben de aynen bunu diyorum. Evet, suplementler gıda takviyesidir. Çok fazla bir şey beklemeyeceksiniz zaten. Yani proteini, B C A'yı, glutamini, kılını içip de roket olacak haliniz yok. Doktor Bey'in dediği burada doğru. Yani kariyer yapacaksanız, hızlı gelişecekseniz, güç, hızlı bir güç kazanacaksanız steroidler kaçınılmaz. Ha bunu ben dediğim zaman, tamam mı?
Evet.
Bazıları şöyle diyordu işte steroid reklamı yapıyor, sen bu işten ne anlarsın falan filan gibilerinden, tamam mı?
Evet.
Yani ben şimdi bunu niye burada söylüyorum? Evet, adam doğru diyor. Hem bu işin uzmanı, hem bir sporcu, hem doktor, tamam mı?
Evet.
Yani suplementlerden çoğu insan şöyle bir şey bekliyor, tamam mı? Hatta bazıları beni eleştiriyor. Zamanla kötü diyordum da şimdi niye iyi diyorsunuz? İyi diyen orospu çocuğudur. Ben öyle bir şey demiyorum. Dediğim olay yani suplementin yüzde beş fayda görürseniz, dümenden bir suplement alırsanız yüzde bir hatta eksi e, etki görürsünüz. Ama iyisini, daha kalitesini alırsanız en fazla yüzde beş, yüzde altı olsun hadi diyelim. Ama steroidden e, hani çoğu böyle Instagram'da video yayınlar şöyle yapın böyle yapın der ya. Bu adamların hepsi steroidli arkadaşlar. Yani bu işten vücut geliştirmeden veya kas yapmadan tabii ki steroidsüz olmaz bu kodumun işi. Hatta bugün attığım videoda ben bunlara değindim. Yani kariyer yapacaksanız, şampiyon olacaksanız steroidi kullanacaksınız.
Steroid şart. Tamam.
Ha şu demek de değil yani her steroidi kullanan da dünya şampiyonu olacak diye bir şey yok. Bir sporcu kafan olacak, iyi idman yapacaksın, iyi besleneceksin ama bu iş yani bir adam dünya şampiyonu, Avrupa şampiyonu, işte Türkiye şampiyonu ileride, hani Türkiye şampiyonasına girersin.
Evet.
Ben de girerim ama otuz beşinci olurum amına koyayım. Ee, şansıma yirmi kişi varsa yirminci olurum. Ha, şansıma üç kişi varsa sike sike beni de üçüncü yapacaklar.
Ya.
Hani anca o kadar olur, tamam mı? Ee, gerçi şimdi gençler e, veya insanlar bu işin artık yani ileri derecede steroidsiz olmayacağını bildikleri için, tamam mı?
Aynen.
Ya bu laflarda çok konuşma gereği yok. Ee, bunu Doktor Güray Aydın dediği zaman e, hocam haklısın. Kadir Hoca dediği zaman bizim de kırk yıllık bir geçmişimiz var yani bu kodumun sporunda, tamam mı?
Kadir Hoca. Haksız. Aynen öyle. Benim de altı yıllık var ama.
Ha, e, neyse gençler steroid kullanmadın ya, onun için pek bilmezsin.
Aynen.
Bir ufak kullandın gerçi.
Ay kullanmadım ha.
Ha, neyse ya bir ufak dediğim beş on vurum yani.
Ya.
O da bir sikim ben de öyle kullandım.
Onu da Kadir Hoca vurdu zaten biliyorsunuz.
Ha.
Ee, ben vurmadım. Ben iki sefer iğne vurdum sana.
Sen başladın. Hepsini Kadir Hoca vurdu.
İlk, aynen ilk defa sen, sen de ya.
Ee, ilk YouTube'da izliyordu hatta kalça iğne nasıl vurulur.
<laughs> Aynen. Olay bu arkadaşlar. Başka var mı soracağım bir soru oğlum?
Arkadaşlar geçen bir video paylaştım. Videoyu ben de beklemiyordum bu kadar izleneceğini. Bir saatte on dört bin üç yüz Instagram'da, TikTok'ta çok izlendi, YouTube'da çok izlendi. Şimdi kırmayı istemediğim arkadaşlar aradı beni. Kaldırır mısın dedi. Kadir Hoca'nın dedi lafı geçiyor. Hani ben de Kadir Hoca'yı o ara aramak aklıma gelmedi. İşteydim çünkü. Hani dedim Kadir Hoca'ya laf gidecekse kaldırayım o videoyu. Ben Kadir Hoca'yı düşündüm. Çünkü Kadir abinin orada lafını geçirdim. Dedim Kadir abi verdi bunu bana diye.
Ya ben verdim amına koyayım.
Heh.
Doğru da.
Ben beğenmediğimi dile getirdim videoda. Gerçekten şurup gibiydi. Kadir Hoca'yla da şimdi konuştum. Dedim Kadir abi böyle böyle kaldırdım. Biraz da kızdı bana niye kaldırdın diye.
Şimdi arkadaşlar olay şöyle bak. Ben protein içmiyorum zaten, tamam mı? Ha, B C A, glutamin, arginin bunları kullanıyorum. Protein içmem kardeşim ben. Almam. Hani bedava gelmesine rağmen yine de kullanmam.
Evet.
Kullan, ben, ya on beş senedir kullan, on yıldır kullanmıyorum aşağı yukarı protein. E buna da bir, bir, bir yerde bir arkadaş hediye verdi bana.
Aynen.
Dedim kanka al bir iç bakalım nasıl bir şeymiş bu. Bu da içti, video yaptı, tamam mı? Yani ben özellikle git buna, bu kötüdür.
Aynen.
Ha kötüyse kötüdür amına koyayım. Yani ben aldığım suplementleri zaten burada biliyorsun ee, e, denettiriyorum.
Aynen.
Adamlar beğeniyorsa beğeniyor, beğenmiyorsa beğenmiyor yani. Yoksa herhangi bir markayı kötülemekte falan değil e, amacımız.
Ben Kadir Hoca, bak Kadir Hoca verdiği supplementlere bile Kadir Hoca'ya açıkça diyorum beğendim beğenmedim diye.
Aynen.
Kendi soruyor zaten. Ben de onu video yaptım. Kadir Hoca'ya laf gelmesin diye kaldırdım. Aramak da aklıma gelmedi.
Ya bana laf gelmez abisi yani, ben kötü şeye kötü derim.
He. Hani yok arkadaşın hani kötüledi, senle sonuçta arkadaşız hani niye kötülüyor diye laf gitmesin diye ama gerçekten iğrençti yani. Bunda kötü bir şey yok.
Evet. Ona o senin takdirin. Bak ben içmedim.
Evet.
Bana Instagram'dan, Instagram'dan da yazan oluyor. İşte bir sürü marka atıyor bana, tamam mı? Hocam bunu alacağım nasıl?
Aynen.
Abisi kullanmadım bilmiyorum diyorum bak.
Aynen.
Kötülemek de kötü. Hani şunu diyebilir. Hani bana sponsorluk veren, dümenden verenler var ya. Ee, yok abisi onlar bok gibi. Bunu kullan da bak demiyorum. Instagram'dan beni takip edenler biliyor.
Evet.
Kullanmadığıma kullanmadım diyorum. Test ettiğim ama kendim kullandığım ama millete kullandırdığım şey de ben bunu kullandırdım. Kendim de kullandım. Etkisini gördüm diyorum. Alırsan da al diyorum ya.
Aynen öyle.
Olay bu.
Olay bundan ibaret.
Ha, herkese eyvallah.
Sizleri seviyorum.